Taraflı ve subjektif haberin merkezi Ne Haber'e hoş geldiniz. Ben Fatih Ayrıntı. Dünyanın ve Türkiye'nin gündemiyle karşınızdayız. Ne Haber şimdi tüm hızıyla başlıyor. Türkiye Futbol Federasyonu 11 yabancı futbolcuyla sahaya çıkılabilir dedi. Türk futbolcular da resti çekti. Profesyonel Türk futbolcular futbolu bırakma kararı alınca milli takıma çağrılacak futbolcu kalmadı. Federasyon milli takım kurabilmek için halı sahada yetenek avına çıktı.
Aslında bu değişikliğin asıl amacı yabancı kuralında sınırı kaldırmak, yerli oyuncuyu teşvik etmektir.
Açıklama sonrası Türk oyuncular futbolu bıraktı. Fatih Terim, yapmayın etmeyin çocuklar, vallahi takımı kuramam. Ben şimdi kimin hatasının sorumluluğunu üstleneceğim diye alınan karardan pişmanlık duyduğunu belirtse de Türk oyuncular kararlı. Gelişmeler üzerine milli takım altyapı sorumluları çocukların yaşını büyütüp A milli takımda oynatmaya hazırlanıyor. Ayrıca yetenek avcılarının İstanbul Bayrampaşa'da muz orta yapabilen birinin görüldüğünü, halı sahada her cuma 11-12 arası maç yaptığını tespit etti. Bunun üzerine adının Ali Rıza olduğu tespit edilen 58 yaşındaki oyuncunun futbola geri dönmesi için ısrarcı olunuyor. TFF ise aldığı kararın arkasında. Amacımız 22 yabancıya aynı anda İstiklal Marşı okutmak diyen yetkililer, hakemleri de yabancı yaptıktan sonra teşvik amaçlı Passolig kartının yabancılara ücretsiz dağıtılacağını söyledi. Bu arada Nijeryalı olduğunu söyleyerek Yukarı Bağlar Spor'a transfer olan Akariki Makarinko'nun idman sırasında cildindeki boyanın akması üzerine Türk olduğu anlaşıldı. Gerçek adının Garip Bülbüloğlu olduğu tespit edilen sporcu, yabancıları Türklerden koruma masasında görevli memurlar tarafından gözaltına alındı. İmamlar hastanede. Sağlık Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı protokol imzaladı. Artık din adamları hasta yakınlarına destek ve moral vermek için hastanede görev yapacak.
Geçmiş olsun hocam.
Sana geçmiş olsun.
Ben doktora gelmiştim.
Ben varım ya burada.
Allah Allah.
Seni tedavi etmek için varım ben. Senin imanın eksik.
Tövbe tövbe hocam. Yani ben basurum var.
Basurun mu var senin?
Basurum var.
Dön arkanı.
Döneyim mi?
Dön, çekinme yavrum benden.
Döndüm.
Ikın.
Ikınayım.
Ikın. Oo, haramet kokusu alıyorum ben burada.
Bizde haramet yok. Tavuk, koyun.
İslam usullere göre yetişmediyse o da haramdır yavrum.
Ama nereden bileceğiz?
Üfleteceksin bunu.
Neyi üfleteceğim?
Ayrıca alkol kokusu var burada. Ey ya Rabbim.
Yani haftada bir.
Oo, sana geliyorum ya Rabbim, gençliği öğretemedik, başımıza taşlar yağacak.
Sen bekir misin, evli misin?
Bekarım.
Evleneceksin. En az 3 çocuk yapacaksın. Osmanlıca öğreneceksin. Ağzına alkol sürmeyeceksin. İslam usullere göre kesilmediyse o eti ağzına almayacaksın yavrum. Ne demiş Peygamber Efendimiz?
على الرغم من أنها تذهب العلوم في الصين.
Ne demiş?
Ne demiş?
Ne demiş?
İşte Arapça bilmediğiniz için Peygamber Efendimizin neler dediğini bilmiyorsunuz ya Rabbim, ya Rabbim.
Ben Arapça biliyorum hocam. Ne demiş? İlim Çin'de de olsa gidip alın demiş.
Allah Allah.
Manisa Büyükşehir Kırsal Hizmetler Daire Başkanı Nedim Zurnacı görevden alındı. Zurnacı, hasar tespiti yapmak için gittiği köyde ayakkabıları kirlenmesin diye karlı havada kendini köylülere taşıtmıştı. Konuya açıklık getirmek üzere Nedim Zurnacı 3G canlı yayın konuğumuz. Sayın Zurnacı, olay nasıl gelişti efendim?
Fatih Bey, olay tamamen yanlış anlaşıldı. Bakın bizim mahallede Mehmet dayı var, onun oğlu var Sadık. Teknik üniversite kazandı. Bu devirde teknik üniversite kazanmak kolay değil. Şimdi çocuk orada bir kızla tanışmış, evlenme kararı almışlar. Beni de çağırdılar şimdi düğüne. Ben de bir çeyrek aldım, gittim yani. O yüzden böyle takım elbise giymiştim. Köseleri o yüzden giymiştim yani. Dediler ki abi kar kıyamet var, gel durum tespiti yap, zarar tespiti. Ben de gitmese miydim? Köylü de bana orada hafiften bir alttan destek verdi.
Efendim peki görevden alınmanızla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Fatih Bey bakın bugüne kadar kimlere kimlere alttan destek verdiler. Niye onlar görevden alınmıyor? Niye biz görevden alınıyoruz? Yani halk bizi destekliyorsa neden görevden alınıyoruz?
Sayın Zurnacı, ancak hala omuzlardasınız. Alışkanlık yaptı galiba.
Ya insan çok alışıyor. Çok güzel biliyor musunuz? O yüzden böyle duruyorum. Bir gün Manisa'ya bekleriz, size de alttan destek veririz.
Belki bir gün efendim. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Ne Haber tüm hızıyla devam ediyor. Malezya'da faaliyet gösteren AirAsia'nın kayıp uçaklarının sırrını çözmek için göreve Müge Anlı getirildi. Malezya hükümetinin daveti üzerine ülkeye giden Anlı, ilginç bulgulara rastladı. Ne Haber özel haber. Ardı ardına düşen uçakların sırrını çözmek için harekete geçen Malezya hükümeti geniş çaplı bir araştırma yaparak görevi Müge Anlı'ya verdi. Kuaförden çıktığı gibi işe koyulan Anlı ilk tespitlerde düşen uçakların arkasında aşk üçgenleri olduğunu saptadı. Kaptanın hostesle olan ilişkisi nedeniyle kokpitte fazla zaman geçirmediği anlaşıldı. Anlı ayrıca kaptanın bu ilişkiye, ikinci kaptanın eşiyle yaşadığı ilişkiyi ortaya çıkarmaması için hostesin tehdidiyle başladığını ortaya çıkardı.
Aynı ekipte görev yapan hostesler arasındaki çekişmelerde kazaların asli sebepleri arasında. Kabin amiresinin giydiği imitasyon kolye yüzünden çıkan kavganın kokpite kadar uzandığı iddiası var. Müge Anlı'nın kara kutu bulunmadan bu bilgilere ulaşması Malezya hükümetinde endişe yarattı. Devlet sırları eline geçer mi şüphesiyle Anlı araştırmasını henüz tamamlayamadan kibarca sınır dışı edildi. İl merkezlerinde kumar oynatmakla gündeme gelen Güven Parti üyeleri bu sefer Adana'da Milliyetçi İrade Yükseliş Partisi il merkezine yapılan baskında gözaltına alındı. Parti yetkilileri koalisyon çalışmaları için bir araya geldik dedi.
Adana'nın yolları taştan, sen çıkardın beni beni baştan.
Rahat durun be. Basın mensubu arkadaşlar, lütfen emniyetin yaptığı operasyona müsaade edin.
Parti binasında kumar oynadığınız söyleniyor. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Külliyen yalan. Biz 2015 genel seçimleri için toplandık. Koalisyon kuralım dedik. Kumpasa maruz kaldık.
Yalan. İçeride tombala oynuyorlar. Biz baskın verince de yarısını yakmışlar, yarısını da yırtmışlar. Ama Adana Emniyeti olarak özel bir birim kurduk. Selobant'la bütün tombalaları birleştirip suçu tespit edeceğiz.
Yıllardır gerçekleştirilemeyen birleşmeyi biz gerçekleştirdik. Haliyle de kumpasa maruz kaldık. Ama biz bu kumpası hangi kasinoların yaptığını iyi biliyoruz. Gün gelir hesap döner, rulet döner, el döner.
Peki bu birleşme hangi program çerçevesinde olacak?
Vallahi programımız, tüzüğümüz bütün kırtasiyelerde bulunmakta. 52 madde, 2 de joker maddeden oluşmakta.
Böyle rahat rahat konuştuklarına bakmayın. 70 lirayı basıyorlar, dışarı çıkıyorlar. Siz de gördüğünüz kamerayla lafazanlık yapıyorsunuz. Yürüyün be! Yürü.
%10 barajını geçeceğiz.
Taraflı ve subjektif haberin merkezi Ne Haber'den bugünlük bu kadar. Türkiye'nin ve dünyanın gündemiyle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.
Ne haber? Ne haber? Ne haber daha daha ne haber? Ne haber? Ne haber? Daha daha ne haber? Ne haber? Ne haber?